Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Saha içini bu kadar deneyimli olup analiz edebilen Şampiyonlar Ligi ön elemesi de dahil olduğunda diyelim. Kaç hoca var? 2'dir, 3'tür. Hani Mourinho kadar olmasa da Mourinho'ya yakın bu kadar tecrübeli Şampiyonlar Ligi statüsünde hoca sayısı azdır. O açıdan ilk maçın sonundaki o Mustafa abinin söylediği manşet atma ve takımı motive etme unsurunu çok iyi kullandı. Taraftara da bugün müthiş bir paye vermek lazım. O eski Kadıköy atmosferini hissettirdi taraftar. Hınca hınç doluydu ve bir dakika bile taraftar umutsuz olmadı. Biraz düşer gibi oldu oyun ama rakibin genç ve bu baskıyı kaldıramayacak oyuncu tipinde olması ve Fenerbahçe'nin transferleri bugünün şartlarında gerçekten çok bence büyük etki etti. Yani özellikle Semedo'yu ben çok beğendim bugün. Jhon Duran'ın kalitesi, Skriniar'ın dönmesi, transferin ne kadar önemli olduğunu ve taraftarın neden baskı yaptığını bir kez daha anladığımız bir maç. Çünkü gecikseydi transferler biraz daha, örneğin Skriniar'ı bu maçta çıkartın Fenerbahçe'nin savunmasından, çok büyük bir lider çıkarmış olursunuz. Ya da Semedo daha kaç antrenman yaptı Fenerbahçe ile? Çok az. Ama gelip Osayi'nin ve Mert'in çizgide, Mert bugün sağ stoper oynadı ama çizgide oynadığında yapamadığını Semedo çok kısa bir sürede yaptı. Kostic'in geçen sene ayağının kalitesi muazzam. Kostic'in kalitesini tartışmayız ama atletizm, ama o bindirmeler, Archie Brown dedi ki bu benim oyun stilim daha başka. Gelen oyuncuların kattıkları çok şey var. Sadece atletizm değil, coşku, tutku, kalite gerçekten çok başarılı bir maçtı. Maçın okumasından, öncesindeki analizinden, içindeki senaryolarına, iyisiyle kötüsüyle periyot periyot çok doğru oynadı Fenerbahçe.
Fenerbahçe yaz transfer döneminde hem orta saha hem de kanat bölgelerine takviye yapma hedefini sürdürürken Jose Mourinho'nun öncelikli olarak istediği isimlerden biri olan Oleksandr Zinchenko transferinde önemli bir aşamaya gelindi. Arsenal forması giyen 28 yaşındaki Ukraynalı futbolcu kariyerinin büyük bölümünde sol bek olarak görev yapmasına rağmen Mourinho'nun planlarında merkez orta saha rolünde kullanılacak. Portekizli teknik adamın Zinchenko'nun oyun görüşü, pas kalitesi ve saha içindeki liderlik özellikleri sayesinde orta sahada fark yaratabileceğine inandığı belirtiliyor. 2022 yazında Manchester City'den Arsenal'e 35 milyon euro bonservis bedeli karşılığında transfer olan Zinchenko, Premier Lig'de istikrarlı bir performans sergiledi.
Top tekniği, oyun kurma becerisi ve pozisyon bilgisiyle ön plana çıkan tecrübeli futbolcu, gerektiğinde savunmayla orta saha arasında bağlantı kurarak takımın hücum organizasyonlarını yönlendirebiliyor. Mourinho'nun onu orta sahada kullanma fikri, özellikle Fenerbahçe'nin topa sahip olduğu ve rakip savunmayı çözmekte zorlandığı maçlarda stratejik bir avantaj sağlayacak. Transfer sürecinde Fenerbahçe cephesinde aktif rol alan futbol direktörü Devin Özek, geçtiğimiz hafta Londra'ya giderek hem oyuncu hem de Arsenal yönetimiyle masaya oturdu. İlk etapta Zinchenko'yu ikna eden Özek, yıldız futbolcunun Türkiye'de forma giymeye sıcak baktığı mesajını aldı. Görüşmelerin ikinci aşamasında ise Arsenal ile pazarlık masasına oturuldu. İngiliz kulübü tecrübeli oyuncu için 20 milyon euro bonservis talep ederken Fenerbahçe bu bedeli doğrudan ödemek yerine satın alma opsiyonlu kiralama formülünü gündeme getirdi. Sarı lacivertli yönetimin teklifi 3 milyon euro kiralama ücreti artı 10 milyon euro satın alma opsiyonu şeklinde oldu. Bu formül hem Fenerbahçe'nin mali dengesini korumayı hem de oyuncunun performansına göre kalıcı transfer kararını esnek tutmayı amaçlıyor. Arsenal cephesinde ise bu öneriye temkinli yaklaşıldığı ancak oyuncunun da daha fazla süre alabileceği bir kulübe gitmek istemesinin görüşmeleri hızlandırdığı ifade ediliyor. Zinchenko'nun transferi gerçekleşirse Fenerbahçe'nin hem sol bek hem de orta sahada yüksek seviye bir oyuncuya sahip olacağı ve kadro esnekliğinin artacağı öngörülüyor. Mourinho'nun da Şampiyonlar Ligi temposu ve Süper Lig maratonu için bu tip çok yönlü futbolcuları özellikle istediği biliniyor. Fenerbahçe yönetimi Benfica maçı öncesi bu transferi bitirmek için gaza bastı. Kısa sürede resmi açıklamanın gelmesi bekleniyor. Öte yandan Fenerbahçe yaz transfer dönemindeki kadro yapılanması kapsamında kaleci pozisyonuna da takviye yapma planlarını sürdürüyor. Teknik direktör Jose Mourinho'nun talebi doğrultusunda kulüp futbol direktörü Devin Özek liderliğinde yürütülen çalışmalarda hedef isim netleşmeye başladı. Sarı lacivertliler Real Madrid'in Ukraynalı file bekçisi Andriy Lunin'i gündemine aldı. Geçtiğimiz sezon İrfan Can Eğribayat'ın zaman zaman inişli çıkışlı performansı ve Dominik Livakovic'in özellikle kritik maçlardaki bireysel hataları sonrası kaleci mevkii için daha yüksek seviyede rekabet oluşturulması gerektiği görüşü öne çıktı.
Mourinho'nun da bu bölgeye Avrupa'nın üst düzey liglerinde tecrübe kazanmış, refleksleri güçlü bir kaleci istemesi Lunin ismini ön plana çıkardı. 26 yaşındaki Ukraynalı eldiven, Real Madrid'de uzun süre yedek beklemesine rağmen forma şansı bulduğu dönemlerde gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekti. Özellikle 2023-2024 sezonunda Thibaut Courtois'ın sakatlığı nedeniyle aldığı sürelerde hem La Liga hem de Şampiyonlar Ligi maçlarında sergilediği kritik kurtarışlar onun Avrupa'daki potansiyelini kanıtladı. Hızlı refleksleri, yüksek top hakimiyeti ve çizgi üzerindeki soğukkanlı tavrıyla tanınan Lunin ayrıca ayağını iyi kullanan modern kaleciler arasında gösteriliyor. Transfer sürecinde Fenerbahçe'nin avantajlarından biri de Arda Güler faktörü oldu. Geçen sezon Real Madrid'e transfer olan Arda Güler'in eski kulübü Fenerbahçe'ye dair olumlu görüşlerini takım arkadaşı Lunin ile paylaşacağı ve bu durumun oyuncunun kararını etkileyebileceği öne sürüldü. İspanyol basınında yer alan iddialara göre Lunin transferinde Arda'nın tavsiyeleri önemli bir rol oynayabilir. Real Madrid'in ise bu transferde tavrı henüz netleşmiş değil. Kulüp, Courtois'ın dönüş sürecine ve kadro derinliğine bağlı olarak Lunin'in durumunu değerlendirecek. Fenerbahçe cephesi ise transferin kiralık formülle gerçekleşmesi için yoğun çaba sarf ediyor. Devin Özek'in yürüttüğü pazarlıkların kısa süre içinde sonuçlanması beklenirken Sarı Lacivertlilerin önümüzdeki haftalarda resmi teklifini Madrid yönetimine sunacağı öğrenildi. Diğer yandan Fenerbahçe 3. eleme turu ilk maçta 2-1 yenildiği Feyenoord'u rövanşta 5-2 mağlup ederek UEFA Şampiyonlar Ligi'nde play-off turuna kalmayı başardı. Devler Ligi'nde lig aşamasına katılmak için bir Portekiz ekibi Benfica'yı da geçmek zorunda olan Sarı Lacivertliler bu turu geçemese bile önemli miktarda bir ödül parasını kasasına koymayı garantiledi. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi playoff turuna yükselerek 4,3 milyon euro kazandı. Sarı lacivertliler tur atlaması halinde ise lig aşamasına katılım ücreti olarak 19 milyon euroya yakın bir para ödülü elde edecek.